Merhaba, biz Cherry Girls.
Bugün sizlerle birlikte
gördüğünüz gibi canlı performans yapacağız. Hem de canlı Deniz Yıldızı şarkımızı söyleyeceğiz.
Evet, Deniz Yıldızı şarkımızı da koyacağız arkadaşlar. Yayında olacak. O halde videomuza geçelim.
Denize gidiyorum. Ayağımda patik, üstümde mayo. Şnorkelimle dalgıç oldum.
Cherry
Girls hep yüzer, oynayıp eğlenirler. Kivi, mango sahilde, Beliz, Ece denizde.
Denize gittim, yıldızlar parlak. Deniz yıldızı buldum derinlerde. Oynadım onunla eğlenceli bir şekilde. Yüz, eğlen, atla ve koş.
Denizde dalga, hoş geldin Cherry. Mevsim yaz, deniz düz, deniz yıldızı kıyıya vurur. Tüm çocuklar peşinde koşturur. Beliz, Ece denizde, dalgalar çocuklar sevinçte. Yüzüyorlar birlikte, eğleniyorlar birlikte.
Eğleniriz biz birlikte, biz süper bir ikiliyiz.
1, 2, 3, Cherry Girls.
Bastır Cherry Girls, bastır Cherry Girls,
bastır Cherry Girls, bastır Cherry.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.